Merhaba, gelin bugün hepimizin aklının bir köşesinde duran ama belki de yüksek sesle sormaya pek cesaret edemediğimiz bir konuya dalalım. Acaba hayatı dolu dolu yaşıyor muyuz yoksa sadece günlere katlanıyor muyuz? İşte her sabah gözümüzü açtığımızda kendimize sormamız gereken o can alıcı soru bu. Yaşamak için mi uyanıyoruz yoksa sadece bir günü daha atlatmak, yani hayatta kalmak için mi? Belki de bu çağımızın en sessiz ama en derin çığlığı. Çünkü cevabımız hayatı nasıl deneyimlediğimizi ele veriyor. Sorun tam da burada başlıyor aslında. Yaşam bilinçli bir seçim, bir eylem olmaktan çıkıp farkında bile olmadan tekrar ettiğimiz bir alışkanlığa dönüştüğünde işte biz ona katlanmak diyoruz. Ve bu sessiz bir tükenişin de ilk adımı oluyor. Peki ama bu katlanma hissi, bu yorgunluk nereden geliyor? Gelin ilk bölümde bu modern haleti ruhiyenin kökenlerine, yani varoluşun yorgunluğuna bir bakalım. Shakespeare'in o ölümsüz sorusu. Olmak ya da olmamak. Bu aslında sadece bir ölüm kalım meselesi değil, çok daha derinde, yaşamanın ağırlığına dair müthiş bir sorgulama içeriyor. Çünkü yaşamak sandığımız kadar kendiliğinden olan bir şey değil. Her gün yeniden yapılması gereken bir seçim. Peki nedir bu katlanmak dediğimiz şey? Aslında bu bir eylemden çok bir alışkanlık. İçten içe yanan sessiz bir tükeniş. Ve çoğu zaman ne kadar dayanıklısın diye övdüğümüz şey aslında zorunluluklardan doğan bir savunma mekanizmasından başka bir şey değil. Bizi yaşamaktan uzaklaştırıp katlanmaya iten şey, modern dünyanın o bitmek bilmeyen baskıları. Var olmayı sürekli bir şeyler üretmekle tanımlıyoruz. Anlamı, kariyer basamaklarını tırmanmak sanıyoruz. Huzuru sadece gürültünün olmadığı anlar zannediyoruz. Ve en kötüsü, hayatımız başkalarına sergilediğimiz bir performansa dönüşüyor. Belki de bütün meselenin özü bu, değil mi? Bize güzel yaşamak değil, idare etmek öğretildi. Sabret, dayan, şükret gibi telkinlerle duygularımızı bastırmayı öğrendik ama hayatın tadını nasıl çıkaracağımızı pek öğrenemedik. Bu da bizi sürekli bir hayatta kalma moduna kilitliyor. Peki bu katlanma halinin bir alternatifi yok mu? Elbette var. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz ve gerçek yaşamın izlerini sürerek hissetmenin ne kadar büyük bir lüks olduğunu yeniden keşfedeceğiz. Bütün bu koşuşturmanın, bütün bu baskının ortasında bir anlığına durup kendimize sormamız gereken o basit ama devasa soru. Peki, gerçek yaşam nedir? Cevap, sandığımızın aksine çok basit aslında. Gerçek yaşam banka hesabımızdaki rakamlarda ya da kariyer ünvanımızda değil, o anlık hislerde gizli. Bir çocuğun o saf neşesinde, tenimize değen bir yağmur damlasının serinliğinde ya da sevdiğimiz biriyle kelimelere ihtiyaç duymadan paylaştığımız o derin sessizlikte.
Ama işte burada bir sorun var. Bu anları hissetmek giderek zorlaşıyor. Gündelik rutinlerimiz bizi adeta uyuşturuyor. Değişimden duyduğumuz korkuysa bizi güvenli sandığımız ama aslında ruhumuzu körelten bir hapishaneye kapatıyor. Çoğumuz otomatik pilotta yaşıyoruz. Gözlerimiz açık ama görmüyoruz. Nefes alıyoruz ama yaşamıyoruz. Bu durum bizi kaçınılmaz olarak bir çatışmaya sürüklüyor. Her birimizin ama istisnasız her birimizin içinde devam eden o sessiz savaşa, içimizdeki savaşa. Ne kadar garip bir paradoks, değil mi? Hepimiz bu paradoksun içinde yaşıyoruz. Bir yanımız konfor alanında kalıp güvende hissetmek istiyor, diğer yanımız ise sıkıntıdan patlıyor, yenilik, macera ve hayat arıyor. Bu iki taraf arasındaki o bitmek bilmeyen çekişme bizi olduğumuz yerde sıkıştırıp bırakıyor. Ve eninde sonunda bastırdığımız o iç ses bir gün yüzeye çıkar. Yalnız kaldığımızda, geceleri başımızı yastığa koyduğumuzda bize o en zor soruyu sorar. Bu geçen günler, haftalar, yıllar gerçekten yaşandı mı yoksa sadece dayanıldı mı? İşte bu tablo iki varoluş biçimi arasındaki farkı çok net bir şekilde özetliyor. Yaşayan insan zamanı bir sanat eseri gibi şekillendirir, sorgular, harekete geçer ve kendi hikayesini yazar. Diğer yanda ise katlanan insan. O, zamanın akıp gitmesini izler, sorgusuzca kabullenir, bir şeylerin olmasını bekler ve kendi sesini içinde susturur. Bir bakın, siz hangi taraftasınız? Peki bu savaşı nasıl lehimize çevirebiliriz? Çıkış yolu nerede? İşte cevap, her şeyin başlangıcı olan o ilk soruyu sormakta yatıyor. Gelin son bölümümüze bakalım. Çözüme giden yol aslında üç basit ama bir o kadar da güçlü adımdan geçiyor. Önce bu içsel çatışmanın varlığını dürüstçe kabul etmeliyiz. Sonra hayatımızın değişmesi için önce bizim değişmemiz gerektiğini anlamalıyız. Ve son olarak kendimize doğru soruyu sormalıyız. Ve işte o soru. Shakespeare'ın sorusunun modern bir yorumu gibi. Mesele sadece olmak ya da olmamak değil artık. Asıl mesele kendin olarak olmak ya da olmamak. Başkalarının beklentilerine, toplumun biçtiği rollere göre değil, kendi özgün benliğinizle var olabilmek. Ve bu bölümü her sabah aynada kendinize sormanız için çok güçlü bir soru ile bitiriyorum. Unutmayın, bu bir seçimdir ve bu seçimi her gün yeniden yapma gücüne sahibiz. Bugün yaşayacak mıyım yoksa sadece katlanacak mıyım? Vereceğiniz cevap sadece o günün değil, belki de hayatınızın geri kalanının rotasını belirleyebilir.